Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Aleykümselam.
Evet.
Hayırlı sabahlar.
Aydın Bey'in oraya geldik.
Evet. Ama Türk kahvaltısı var artık.
Aydın Bey,
Alman kahvaltısı kalmadı.
Almancı Aydın Bey Türk kahvaltısı var diyor.
Alman kahvaltısı yok.
Kuş seyretmeye geldik. Kuş bahane, kahvaltı şahane dedik bakalım. Hazırlığı yapıyor sağ olsun. Böyle sabahları bir yerlere gitsem ben herhalde aç kalmayız.
Aç kalmazsın.
<laughs> Evet, burada da bir kuşçu daha var ama.
Ama Niyazi abi.
Efendim?
Her sabah aynı yere gitme ama.
Ha, her sabah aynı yere niye gideyim? Her sabah gitti mi bir iki sabah sonra ondan sonra zeytin bile çıkartmazlar.
Yarın
Ekmek arası ekmek olur.
sabah bana gelir.
Ay maşallah.
Ha.
Kaç dakika oldu? Saate de bakmadım.
Vallahi 5 dakika falan oldu herhalde.
Geçmiştir geç.
Geçmişti olabilir. Kuşu koyverdik ısınsın diye. Aydın Bey'in orası burası.
Yarım saattir dönüyor.
Evet arkadaşlar.
8 dakika olmuş.
8 dakika mı olmuş?
Ha.
Baktın mı sen saate?
Evet, 36 geçiyordu benimki, 44 geçiyor şu an.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz evin önü gayet güzel. Burası kuş uçum yeri. Burası evin önünden ayrı. Evi şurada. Onun bahçesi o tarafta daha güzel. Evet, kuşlar ısınmış herhalde 8 dakikaya. Kuşları açtı. Bakalım kuşumuz gelecek mi? Hep beraber seyredeceğiz, göreceğiz. Bu da yeni başlayan bir yavru. Evet Necdet Bey, yapar mı bu kuş?
Oynar abi, Aydın'ın kuşları güzel.
Aydın'ın kuşları oynar diyorsun. Bu Almancı Aydın olduğu için mi oynar bunlar?
Evet evet. Euro verdi bunlar abi, ondan oynar.
Ha, euro verdi ha, euroluk kuşlar.
Oynar abi. Evet abi.
Euroları ben vermedim abi. Olanlar verdi.
Olanlar verdi, sen uçuruyorsun.
Euro verdi.
Komşu da pişer. Bize de düşer.
Komşu da pişer bize de düşer dedi. Bu börek mi arkadaşım bu?
Onlar euroları verdi.
Çörek börek. Of of. Of. Ama açma açma, soğumasın çay gelene kadar şey yapma da.
Buna çek, buna çek, buna çek. Çay küçük bardak, büyük bardak fark eder mi? Getireyim mi büyük bardak?
Yok yok yok, sıkıntı yok ya.
Yok bak.
Sen şekersiz mi içiyorsun, şekerli mi içiyorsun?
Şöyle kümeslere şöyle bir dolaşalım arkadaşlar.
Şeker. Bu da mı şekerli?
Bu kuşçular için video. Ama kuşumuzu da ürkütmeyelim. Turluyor boyuna. Kümeslerimizi görelim şu şekilde. Burada etrafı tanısın diye yavruları şey yapmış. Buralarda evet, uçan kuşları buraya. Bunlar uçan kuşlar mı? Evet, teke uçanları buraya almış. Maşallah bayağı da kuşu var. Teke ayırdığı 2, 4, 5, bir davada 6 tane.
Burada da yavrular var herhalde. Şuraya bir bakalım. Evet. Tünekleri de bu şekil arkadaşlar. Postacıların tünekleri gibi yapmış. Evet arkadaşlar, kuşları burada. Bunlar hangi kuşlar böyle renkleri menkleri değişik? Almancı mı bunlar?
Vallahi burası karışık ya. Burada Niyazi abiden var, Ali abiden var, Mesut abimden var.
Karışık. Kimden var, kimden var?
Ali abimin kuşu var.
Lokantacı Ali Bey'in.
Lokantacı Ali abimin kuşu var orada içeride. Bu da onun yavrusu muydu Necdet abi? Tepeliyle ondan eş olan mı? Değil mi? Ha, o yavru onun değilmiş. O daha iyi biliyor. Benim kuşları.
Evet, burada. Burada da bekçi var.
Niyazi abinin köpeği var. Mini'nin torunu var burada.
Tanıyor musun beni? Hadi hop yap bakayım. Hadi hop. Kalk kalk kalk. Hop. Aferin. Hadi hop yap. Hop. <laughs> Evet, burada.
Bunlar dişiler Niyazi abi. Ayırdık onları.
Bunlar mı dişiler?
3 aydır ayrı onlar.
Evet.
Hasret gideriyorlar. Burada da erkeklerimiz var.
Bir saniye şöyle bir bakalım. Şuradaki kuşlarını gösterelim. Buradakiler dişilermiş arkadaşlar. Burada güzel bir boz dişi var ya.
O boz dişi Almanya'dan gelen.
Almanya'dan gelen. Öz Almanya'dan kendisi mi geldi bunun?
Evet, Ferhat abimden geldi.
Ha, Almanya'dan Ferhat Bey'den gelmiş.
Bielefeld'li Ferhat, 40 konaklı Ferhat'tan geldi. Avcı soyadı.
Kır kanatlı mı?
40 konaklı.
40 konaklı Ferhat'tan gelmiş arkadaşlar.
Ankara. Ankara 40 konaktan geldi.
Evet. Burada şöyle Almanya'dan, evet.
Hani Almanya'dan geldi de. Ferhat'ım oradan geldi.
Burada erkekler mi bu kümeste?
Bunlar erkekler ha. Ayırdık onları, 3-4 aydır ayrılar. Bakımlarını yaptık. Şimdi en son bir de aşılarını vuracağız beraber.
He, aşılarını da yapacağız.
Ondan sonra da eşleştireceğiz inşallah yine.
Çifte atacağız diyorsun.
İnşallah. Yoksa
Maşallah kuşların sağlıklı, güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar kümes gayet güzel, bakımlı.
ya, temizlemedik son zamanda da.
Yok güzel yani şekli şemali de güzel. Aydın Bey kendisi de yakışıklı zaten.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, burada kuş geceye kalırsa projektör de takmış buraya.
O sizin güzelliğiniz.
Görüyorsunuz arkadaşlar kümesi. Yani bahçesi burada kuş uçurmaya ideal bir yer. 10 numara.
Allah Allah.
Evet. Şurada bir şey gördüm. Gel bakayım Aydın Bey benden şöyle. Şimdi biraz sonra eve geçeceksin. Bir tane boş çuval alacaksın.
Ha, onlardan <laughs> topluyorsun.
<laughs> Evet.
Ya var bir el arabası var ön tarafta.
Bir el arabası bilmem. Buradan bir çuval dolduracağız.
Ay maşallah.
Bu geldi mi? Ah, kuş gelmiş. Biz görmedik. Maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah.
Sen maşallah dedikçe gidiyor, sus. İnsin.
Tüh, maşallah. Evet arkadaşlar. Bu kuşçu arkadaşlar bunu bilirler.
Tamam.
Burada çam yaprağı arkadaşlar bunlar.
2 çuval 3 çuval ne kadar istersen.
Burada bunun evin önünde çam çok olduğu için bunları yakmak için şey yapmış herhalde. Ben de giderken bir çuval giderken götüreyim.
Evet yapıyoruz onları.
Ya kardeşim bu bize lazım.
Kalorifere dolduruyor.
Hı?
Kalorifere dolduruyor, yakıyor mecbur.
<laughs>
Doğalgaz yok, para yok.
Evet. Kuşumuz gelmiş. Biz şey yaparken, sohbet ederken hayvan maşallah görebildim mi bilmiyorum. Gözlükler gözümde değildi ama çektik mi çekmedik mi bir dahaki şeyini çekeriz inşallah. Evet, sohbet arasında bir daha geldi kuşumuz.
İsmail abinin aradığı kuşlar.
Göremiyorum ben bunu ya.
Ben bunu en kötüsünü ilk tanıtayım dedim.
Arkadaşlar yani böyle sık gelmiyor. 7-8 dakikada bir geliyor. Ben videoyu durduruyorum. Ondan dolayı şey yapıyor. Bakın güzel de geldikten sonra hayvan geniş geziyor.
Bu benim atmacaya verdim.
Zaten burada eve konuyordu.
Evet. Bu kuşun kardeşini de Hanlıköy'de bir kardeşimize vermiş.
Ersin Bey.
Ersin Bey'e vermiş. Maşallah kuş uzun gidiyor. Tam aşağı oturmamış ama yavru. Vallahi çekebiliyor muyuz? Hadi bakayım al. Almadı. Es geçti bu sefer.
Ondan sonra belirli süre sonra böyle uçuyor ya. Uçuşu hiç hoşuma gitmiyor.
Çok.
Evet, göremedik kuşumuzu, girdi ama iniş için geldi herhalde.
Ağaca.
Evet. Evet, kuşumuz iniyor. Yorulmuş. Hadi in in in. Bir pırıltı yap Necdet şunlara.
Yok yok, pırıltı yaptın mı ürker.
Şey yapamadı, inemedi hayvan.
Daha iyi uçsun.
Evet, inemedi, altını biraz dolu geldi. Turluyor, arka tarafa geçti bakalım. Evet, kuşumuz turluyor, devam ediyor. İnmek için geldi ama olmadı.
Açıkmış mı?
Evet. Kuşlar bir şeyden ürktü ama neden ürktü bilmiyorum. Kuş bahane, çay şahane hesabı.
Ayda geldi.
Şimdi
Çaylar filiz.
bu Celil Bey, ondan sonra Polis Mesut Bey, Ferda Bey, İsmail Bey, Nazmi Bey ne zaman kuşları seyretmeye gelecekler senin Aydın Bey?
Ya bizim kapımız her zaman açık. Öyle kuş seyretmeye değil, beni seyretmeye gelsinler.
Ha, her zaman kapımız açık. Kuş olmazsa da beni seyretsinler diyorsun. <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar, bu işin sohbeti güzel.
Bunun bardağı yok mu?
Önemlisi sohbet.
O çay içmez o. O Nescafe içer.
Bir arada olmak.
Bir haşlasaydın ya.
Nasıl haşlanıyor?
Haşladım.
Haşladın. Doğru, yalan söylemedim be.
Vallahi haşladım aslında.
Tamam, yemin ettin, inandım ya. Niye yemin ediyorsun ya?
Haşladım abi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Sabah kahvaltımızı da burada yapıyoruz.
Sizin için sizi Özpaş'a gittim.
Özpaş'tan özel aldın.
Hayda.
Ya hadi bakalım.
Özpaş nerede Aydın Bey?
Değişik biraz. Baş.
Girdi bak.
Çakma alabilir miyim?
Eyvah, kuş. Kuş ağaca pike yaptı ama
Çekme.
Yok yok, ağaca hiç atmadı tane yazar.
ya atmıyor da hayvan uzun gitmedi bak bu sefer.
Atma.
Yoruldu ondan herhalde.
Geçen ilk defa uzun uçtu. Bir saat mi? Bir saati geçkin uçtu.
Ha, daha yeni yeni zaten şey yapıyor, kondüksiyon yapıyor hayvan.
Ya abi çakma alabilir miyim? Nazarını çakmam var ya.
Evet, çakmağımız var.
Sigara içmeyenden çakma alayım.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Sigara içmiyoruz ama çakmağı taşıyoruz. Her an bir yerde bir ateş yakmak icap eder.
Kimse sigara içmiyor burada.
Ondan dolayı çakmağımızı taşıyoruz. Bu kuş inince ötekini devam ederiz olmazsa. Evet, kuşumuz iniyor artık. Demin iki sefer çok uzun gitti. Kahvaltı yaparken onu çekemedik.
Bak bazen de baş yiyor. Baş yiyor.
Niye
Böyle yap, böyle yaptığı çok. Oğlum.
Maşallah, maşallah.
Hey!
Evet.
Maşallah.
Bak.
Hemen. Vallahi. O namazını kılıyor şimdi. Ben gidiyorum bahçeye, karanlıkta. Oturuyorum, bakıyorum kuşlara, köpeklere falan derken 7'de kahvaltım hazır oluyor. Büyüm ele kızartma falan yaptım ben. Bir yuluyorum abi, dokunuyor ama ne yapayım?
Yeme, yeme, yeme. Ama bak sigarayı bıraktın, şeyi bıraktın, yüzüne kan geldi, renk geldi biraz.
Gençleşti ya. Gençleşti.
Evet.
Bir de
Siyahları, kafadaki beyazlar gitti. Siyahlandı yine saçlar.
Evet. <laughs>
Vallahi bak.
Düzce'ye bir de o Çilimli hocaya gitmek.
Tamam, bir de ben seni hocaya götüreceğim, orada seni düzelttireceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hanım gidiyor bugün Düzce'ye.
Evet, şimdi başka kuş uçuracağız arkadaşlar.
Ha, mirası mı?
Öteki yavrumuz indi.
İnmedi. Onu da kov. Hedefe. Tamam, yeter iki tane.
Şöyle yeni başlayan bir yavru daha uçurduk.
Kahve içen var mı? Çay mı?
İçerim ben.
Çay içeriz ya.
Kahve mi çay mı?
Çay güzel olmuş. Çay ya, kahveyi boş ver.
Çay içelim de.
Kahveyi sen iç.
He. Aydın Bey.
Bakayım, bu yavru yeni başlamış bir yavru.
Kesene bereket.
5-6 seferdir
Öğlene ne yiyeceğiz?
Yani bakacağız artık.
yukarıdan alıyor hayvanlar daha ama
Menüde ne var?
Kavurma mavurma.
Bak,
öğlende evinde yiyeceksin. Adam akşama kadar kuş mu uçuracak adam?
Bana sigarayı bıraktırdı Aydın Bey. Her gün kavurma yedireceğim sana dedi. Sigarayı bırak dedi.
Uçuruz, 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 buluruz bir şeyler.
Her gün kavurma.
Ha, sigarayı bırak dedi.
Her gün kavurmayı kim görmüş?
Eyvah. Bu niye böyle oldu?
Tamam tamam.
Bitirdin şeyi de ya. O soğusun. Dök hedefe onu. Döküyor musun?
Bu yarım saat mi uçuyor bu kuş Aydın Bey?
Yarım saat, 40 dakika.
Yarım saat 40 dakika anca diyorsun. Çok bol sık gelen bir kuş var. Onu bundan sonra mı koyuvereceğim?
Evet. Bol gelmiyor ya. 3 saat uçuyor.
Vallahi bak, bak.
Bu da yeni başlayan yavru arkadaşlar. Bir şeyler yapacak bakalım.
Bırak, bırak işte.
Aydın da sopa elinde çobanlık yapıyor. Bir onu kovalıyor, bir onu. Evet, uçağımız da orada gidiyor.
İkinci uçak.
Sabiha Gökçen'e gidiyor. Sabiha Gökçen Havaalanı. Kuşları mı açıyorsun?
Tamam, yeter, yeter.
Yavru yukarıda patladı gene.
Alttan paraltıyı görünce
Pırıltıyı görünce evet yukarıda patladı. Bir daha daha oturmamıştı hayvan. Yarım saat 40 dakika falan uçan bir hayvanmış.
Sonra alçağa geliyor.
Alçağa mı geliyor?
Yani taban da güzel vuruyor.
bendeki de giriyor.
Hadi bakalım seyredelim bakalım.
Bendeki de giriyor. Kaç telekte bu?
Bakmamız lazım.
Şimdi sen Necdet Bey zannediyorsun ki bunlardan sende var ya. Aydın bu Almancı Aydın sana onlardan verdiğini mi zannediyor yani?
Yok ki bende Aydın'ın kuşu.
Zaten vermez ki, sen çok gelip gideceğim buraya.
Yok canım.
Gelip gitmezsin yani.
Ya kümesi alırız biz alsak değil mi Aydın?
Boş boş kümesi verir.
Aydın'da başka kuş yok ki öyle.
<laughs>
Sağdan soldan toplayayım. Başkaları gibi aynı renkleri
Hiç.
Bak!
şey yapıp da millete çakayım. Yok öyle bir şey.
Sen
Pazar gezmiyoruz ki. Tanıdığımız da kimse yok. Bir gelip giden siz varsınız.
O kadar. Nasıl yok? O sarılar nereden geldi? Sağdan soldan geldi onlar da.
sağdan soldan değil, Aydın'ın kuşları onlar.
Değil aynı. Onlar bildiğimiz kümesten geldi.
Niyaz abinin orada ana baba ya.
Ne?
Atıyor, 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 atıyor. Gelecek mi? Ah, gelmedi.
Kardeşim o kuşları Aydın aldı. Aydın kuşlar, Aydın'ın kuşları benim orada duruyorlar.
Güzel kuşlar, güzel kuşlar.
Çıkartacağız. Onlardan da çıkartacağız da zamanı var daha. Biraz daha millet sağda solda.
Şu an Esence'de uçuyor onlardan bir takım.
Ha.
Bir takım Taraklı'da Bayram Bey'de var.
Ona da verdin mi?
Onun da gökü sıka girmiş. Ah yavrum bede ha. Kargalara bak kargalara. Aha bu ne lan, balıkçın mı?
Demin leylek dediğim yok muydu?
Ha
O
Ha, o değil
leylek değil ki o, balıkçın
değil o
ki, leylek
o.
balıkçı. Ben leylek sandım bunu.
değil ya.
Temin geçti ya kuş soktu.
Balıkçın. Kara leylek, kara leylek o. Kara leylek.
Doğru.
Balıkçın değil. Kara leylek.
Değil.
Demin gelirken Martı
Ufak leylek.
Aha, kara leylek he.
önden giriyor, gidiyor, arkasında 30 tane garga. Ama nasıl gözüküyor biliyor musun? Beraber uçuyorlar ama <laughs> o yok, kovalamıyorlar da o önden gidiyor aslında, kovalıyorlar da.
Kovalıyorlar onu.
<laughs> Heh, indi bak. Dayanamaz. Bu da o göklerin babası. O yüzden macı atıyorlar.
Hangi?
Şu benekli götüreceğim dedim.
Geliyor kara leylek.
Bak şimdi. Aynı şey açık dur.
Kuşumuz nerede?
Şunu açık uçuyor, bazen kayboluyor.
Açık uçuyor, geziyor.
Bu çamlar gibi.
Tamam, al ondan kuş getir.
Bak dur. Adam şimdi orayı devletin yerindeydi. Yemin benim dedi koyun bakıyor. Hem dedi çamlığın içinde dedi kümesi var dedi.
Gizli sohbet.
Bir beyazları var dedi. Gel bir seyredelim dedi. İstanbul'a gittiğimde. Şu tel kümes yok mu? Onun yarısı kadar çamlığın içinde. Allah belamı versin. 2 saat kuş kanat salladı.
Bayağı, bayağı geniş geziyor ha bu Aydın.
Yerine geldi. O kadar da uzun oynuyordu.
Bakalım.
Hangini kaldırdıysa yerine indi. Ha, ya.
Çekmiş. Dün akşam dedim hadi sana atayım videoları. Dedim Cüneyt, o da cenaze evine gittiydi. Cüneyt dedim bu videoları at bana dedi, atayım. Yapma be. Ama bak bugün size bol taklalı biraz daha uzattı.
Hayvan yeni başlamış.
Gökdağ da.
He?
Yapıyor bir şeyler bakalım.
Gökdağ.
Gökten ya bu düz gidiyor ama. Hanım gelecek dedim, kahve içeceğiz dedim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk yenge.
Bu da kuşçu.
Ne yapıyorsun Niyazi abi?
İyi. Allah'a şükür sen de iyisin.
Yazar, bu da kuşçu.
Şöyle o zaman ona da bir çekim yapalım.
Kuşçu.
Merhaba yenge.
Merhabalar.
Düzce'den.
Sen de kuşçuluğa mı başladın? Aydın Bey öyle diyor.
Yazdık az kaldı. Evet evet.
O çok istiyor da maalesef. <laughs>
<laughs>
Ben ona her gün kahve yapıyorum lan.
Yok şimdi senin adını niye şey yaptık, telaffuz ettik. Demin Aydın gelirken sandalyeyi aldı geldi. Orada deminden beri duruyor. Ondan sonra sonradan söyledi. Hanım da gelecekti dedi kahve içme. Ha, onun için dedim ben de şeyi getirdim. Kuşumuz yorulmuş.
Ortada değiller ki kuşlar. Ya.
Randımanlı değil tabii, daha şey yapıyorlar da.
O şeyin ışığını kapattım. Al koyalım.
Yani onu anlattık.
Aşağı geliyor.
Sana hizmet ettiğini söylüyorduk yani.
Ya aşağı geliyordu ya.
Ha, iyi iyi güzelmiş.
Ben hanım kızar mızar diye bir laflar duydum <laughs> sanki.
Ay şeye kızar dedi.
Yok yok.
<laughs> Söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Şimdi kuşların sularını ihlastan senin şeyden dolduruyormuş.
Suya suya.
Aman duymasın kızar dedi. Bu da söyleyeceğim dedi. <laughs> Onun için. Ya bunun da ağzına bir şey ıslanmıyor ki.
Ona gülüyorum.
Bunu bir yere getirmemek lazım.
Onu ben aldım makineyi taktım.
Evet.
Ondan sonracıma bir baktım. Niye gerek var, niye gerek var dedi dedi. Şimdi kuşlara su veriyorum da.
<laughs> Aydın.
Yani
Hastalanmasın diyor kuşlar.
Eyvah eyvah.
şeylerine bize ne gerek varken şimdi kuşlara mı konulur?
Ya ama kuşlar mikropsuz su içmesi lazım. Ta Almanya'dan getirttirdi adam onları.
Yok. Yeni şimdi başladım da Niyazi abi. Su çeşmeler kapandıydı bir gün. Sizde de mi oldu? Kireçli gelmeye başladı. Beyaz gelme.
He, ondan dolayı aldın.
Ondan sonra buraya verdim. Yok yok.
Yoksa kullanmıyorsun ya.
Normalde çeşmeden koyuyorum suyu.
Hadi hadi. Ben görüyorum orada hani doldurup doldurup kapının önüne koyduğunu.
Şey, hakikaten onun numarasını ver bana da ben şofben benim vardı.
Yok, İhlas'ın numarasını versen.
Beş para etmezler be. Çok kavga ettim İhlas'la.
Şofben şofben.
Bir daha da almam yani.
Ama 20 seneden fazla kullandım şofbeni.
Satana kadar mallarını şey yapıyorlar.
Tuttum.
Ondan sonra hiç icraat yok.
Başka bir marka aldım. Boyuna çarkı
Neyse arkadaşlar, kuşumuz ta nerede?
Bir tane aldım en iyisini.
Eyvah eyvah.
Duman çıkıyor.
Yeni çıkan modeli aldım. O da uymadı.
Olsun De şeyden girecek dedi.
Kapak.
Yok be, korkmuyor bunlar insanlar. Sarı dedi kapıdan girecek dedi. Kapıdan girdi. Bu alçalmayacak dedi. Bak alçalmıyor. Bak yoruldu.
Kim diyor onu?
Evet, kuşlar bugün randımanlı
Bu yok İstanbul konuşuyor.
Ama anlamıyorlar.
uçmuyor diyor.
Kuşların beyni nedir?
O biraz daha ucuz.
Köy peyniri o.
Neyse, şarjımız
Ha?
Eklem köy peyniri olur.
bitmek üzere.
Ha, köy Çerkez diyor onlar ekseri ona.
Ondan dolayı videomuzu kapatıyoruz. Herkese hayırlı günler.
Ama değil Çerkez.